Hayaldi, gerçek oldu. AK Parti.
Girişti. Ha, girişti. Bunu arkada yazılıydı değil mi?
Hediyemi açtın mı?
Onun içinde burada da var.
Sonra
Orada da var.
Şimdiki vəziyyətin o, o olduğunu istiyorum senden. Şimdiki vəziyyət nasıldır?
Yani şimdiki vaziyeti söylediğim gibi e, hem siyasi anlamda güçlü değiller.
Şimdi bu kuruluşa gelen bir bayan bir erkek İranlıydı. Bize şunu söylemişlerdi, şunu teklif etmişlerdi. Bu iki yüz bin dolar alın, Ankara'da sık sık toplantılar düzenleyin. Biz dedik işte Ankara'da maliyeti bu kadar. Parasal problem değil, para yok dediler. dört ay önce bir gazetede Iğdır'da muta ajanları diye bir otele baskın yapıldı. Aynı bayanı biz orada resimde gördük. Bizim kuruluşumuza gelen bayanı.
Yeter ki onu mutlu etsin.
Tamam.
Bana gelecek ama değil mi?
Sana gelecek, evet. Sana gel.
Onu bir de söyleyeceksin, bir konuş bir bakalım. Mesela bana böyle şey yapalım onu. Fix deposit.
Kendimizi ikinci evimizde hissediyoruz.